Arkadaşlar merhabalar. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın başkanı Hafize Gaye Erkan istifa etti. Sırlarıyla gitti. Bakın çok önemli e, sırlar vardı. Geldi, vakıf oldu, o bilgileri aldı ve ilginç bir dönemde istifa etti gitti ya da istifa ettirildi. Şimdi bu istifanın perde arkasını, neden istifa ettiğini ve hangi sırlarla gittiğini sizlere anlatacağım. Ama öncelikle şunu ifade edeyim. Bu kanalda Hafize Gaye Erkan'la ilgili üç video analiz yaptım. Ve bu analizleri yaparken Hafize Gaye Erkan'ın istifası filan söz konusu değildi. Bazı arkadaşlar şöyle mesajlar attı ya da telefon açtılar. Ya Sayın Murat Akan, neden Hafize Gaye Erkan'ın üzerine gidiyorsunuz? İşte ekonomi yavaş yavaş rayına giriyor. İşte küre, bakın Türkiye'deki işte eleştirilen faiz oranlarını yükseltiyor vesaire filan. Neden bu kadıncağızın üzerine gidiyorsunuz diye sitem ettiler. Özellikle iktidar yanlıları. Şimdi benim hiç kimseyle kişisel husumetim filan yoktur. Bu ülkenin çıkarlarını, bu milletin çıkarlarını düşünmekten başka hiç kimsenin çıkarını düşünecek değilim. Dolayısıyla e, şunu gördüm. Maalesef Türkiye'nin kaderi Osmanlı döneminden başlayarak bu ülkeye ithal akıl, e, akıl ithal eden bir akıl var. Ve dolayısıyla bunu pompalayan, bunu dışarıdan efendim işte e, kefil olan, bunu dışarıdan öneren insanlar olmuş tarih boyunca ve o insanlar gelmiş Türkiye'yi kurtarmak adına Türkiye'nin bazı bilgilerini, sırlarını alarak sırra kadem basmış. Şimdi peşinden şunu söyleyeyim. Ya Gaye, Hafize Gaye Erkan casustur. Bazı bilgileri aldı götürdü falan. Bunu söyleyebilmem için elimde çok ciddi deliller olması gerekir. Ama şunu söyleyeyim. Ben dönüp tarihe bakıyorum. Tarihte böyle olmuş. Bir tane örnek vereyim tarihten. Osmanlı döneminde e, Pavrus Efendi olarak bilinir. Pavrus Efendi, Alexander Halfen diye bilinir. Bir e, gazeteci kökenli, gazeteci olarak iki bin, e, <laughs> iki bin diyorum, bin dokuz yüz beş yılında Türkiye'ye gelen, bakın Türkiye'ye gelen, bin dokuz yüz onlu yıllarda Türkiye'ye gelen bir gazeteci kılıklı, maliyeyi çok iyi bilen birisinden bahsediyorum. Ee, Alexander Helfand ve namı diğer efendim Pavrus Efendi. Bu Osmanlı İmparatorluğu'nda maliyeyi düzeltmek adına maliyenin, Osmanlı maliyesinin tüm sırlarına hakim olmuştur. <coughs> Çok affedersiniz. Sırlarına hakim olmuştur. Osmanlı İmparatorluğu'nu aynı zamanda bakın Birinci Dünya Savaşı'na sokmak için elinden gelen gazetecilik anlamında her şeyi yapmıştır. Ve de maliyede edindiği sırları, ki Türkiye'nin maliyesiyle ilgili kitap da yazmıştır. Bu sırlarla birlikte sonra e, sırra kadem basıp gitmiştir. Ve sonra dünyanın en zengin insanlarından birisi olmuştur. Dolayısıyla elimizde örnek var. Yine Kemal Derviş örneği. Değerli dostlar, bakın Kemal Derviş'i de hatırlayanlar bilir. iki bin bir yılındaki o e, krizin e, ekonomi bakanlarından birisiydi. Ekonomi bakanı olarak getirildi. İşte rahmetli Ecevit döneminde buraya Türkiye'nin ekonomisine monte edildi. Sizi kurtaracak dedi. Ne oldu sonra? Bakın. Kemal Derviş de Dünya Bankası'ndan farklı yerlerde çalışmış, o küresel sistemin, küreselcilerin esasında yetiştir-, yetiştirdiği ve o küresel sistemin içerisinde olan bir kişiydi. Getirdiler, Türkiye'nin ekonomisine monte ettiler. Sonra bir gün, bakın bir gün Amerika Birleşik Devletleri'ne gitti. Bu hükümet, o dönemin hükümeti <coughs> Kemal Derviş'ten tam on iki gün haber alamadı. Bakın devletin bakanından hükümet, iktidar o dönemde haber alamadı. Sonra ne oldu? Sonra Kemal Derviş Türkiye'ye döner dönmez seçimden bahsetti. Yani Türkiye'nin bir erken seçime gitmesinden bahsetti ve ekonominin tam rayına gireceği bir dönemde istifa etti ve seçimde, bakın görevden alındı daha sonra da o istifa etti esasında baskılar nedeniyle. Sonra Türkiye'nin seçime gidebileceğini, gitmesi gerektiğini söyledi ve gitti. Şimdi gelelim Hafize Gaye Erkan. Hatırlarsanız bu genel seçimlerde hükümet, AK Parti iktidarı kabine değişikliğine gitti. Önemli değişiklikler yaptı. Bu önemli değişiklikler içerisinde o dönemde de söyledim, kurulan e, kabine özellikle ekonomik alandaki atılımlar küreselci politikaları uygulama adına yapılan hamleydi. Bunlardan bir tanesi Hafize Gaye Erkan'ın Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın başına atanmasıydı. Baktığımız zaman Hafize Gaye Erkan kimdir? Yani iyi bir eğitimi var. Bunu kabul etmek lazım. Evet, Boğaziçi mezunuymuş, Amerika Birleşik Devletleri'nde farklı yerlerde eğitim görmüş. Zaten küresel elitlerin en önemli özelliği bir takım önemli yerlerde, önemli üniversitelerde yetiştirdikleri insanları, bürokratları kritik noktalara getirmek ya da öneride bulunmak. Şimdi Hafize Gaye Erkan'ın kim tarafından önerildiğini, önerildiğini biliyorum ama söylemeyeceğim. Fakat burada kim önerirse önersin. Hafize Gaye Erkan sıradan biri değildi. Niye? Çünkü öncelikle değerli dostlar bakın Dış İlişkiler Konseyi, C F R dediğimiz o küresel derin ağ ve küresel politikaları belirleyen, hatta bakın Amerika Birleşik Devletleri'nin yüzde doksan Dışişleri Bakanlarının yüzde doksan dokuzu bu Dış İlişkiler Konseyi'ne üye kişilerdir. Buraya üye olmayan Amerikan Dışişleri Bakanlığı'na getirilmez. Ve de dünyadaki bütün küresel kurumlara kişiler yetiştirir, insan yetiştirir. Bu kurum oralara yerleştirir. Yani Rockefeller ailesinin kurmuş olduğu bu Dış İlişkiler Konseyi'ne üye bir kişi Hafize Gaye Erkan. Yine değerli dostlar Amerika'da bazı bankaları yönetti biliyorsunuz. Hafize Gaye Erkan'ın yönettiği bankalardan birisi battı.
Bakın Hafize Gaye Erkan şu anda hala Amerika Birleşik Devletleri'nde yargılanıyor. Dava devam ediyor. Peki davanın konusu ne? Hafize Gaye Erkan'a yöneltilen suçlamalardan bir tanesi müşterilerini yanıltmak. O dava devam ediyor. Şimdi ora, orasını ilgilendirir. Geçtiğimiz günlerde aileyle ilgili bir takım iddialar ortaya atıldı. Ben işin içerisine aile girdiği için bakın bunları video analize dahil etmedim. O dönemde de dedim ki hayır, bir insanın ailesi işin içerisine girdiyse ben burada analiz yapmam. Çünkü kişi, kişiselleştirmiş olurum. Fakat, fakat önemli iddialar vardı. İşte ailesini işin içerisine karıştırdığı, burada e, geleneklere uymadığı, yani gelenekler derken Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası geleneklerine uymadığı, farklı bir davranış sergilediği e, olarak ifade edildi kamuoyuna. Şimdi burada Hafize Gaye Erkan esasında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Merkez Bankası'ndaki tabii her şeye hakim. İşin tuhaf yanı, bakın buraya lütfen dikkat edin. Kemal Derviş'le çok e, benzer bir durum söz konusu. Ben bunun tesadüf olduğunu düşünmüyorum. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Hafize Gaye Erkan Amerika Birleşik Devletleri'ne gitti. Lütfen buraya dikkat. yirmi beş gün Amerika Birleşik Devletleri'nde kaldı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın başkanı yirmi beş gün Amerika'da kaldı. Bu arada ne yaptı? Kiminle görüştü? Dediler ki Hafize Gaye Erkan para bulmak için gitti. Ama edindiğim bilgi para bulmak için gitmediği. Nitekim de bakın dönüşte istifa etti ya da ettirildi. Kemal Derviş de aynı şekilde on iki gün ortadan kayboldu. Dönüşte istifa etti ya da ettirildi ve seçimden bahsetmişti o dönem. Şimdi tam da bu dönemde biraz ekonomi rayına giriyor. Efendim işte herkesin istediği ya faizler yükseltildi, bilmem no, ekonomik dengeler işte olması gerekenin e, şeyine geldi, ayarına geldi derken bir bakıyorsunuz Hafize Gaye Erkan Amerika'daki yirmi beş günlük süre e, kaldı, sonra geldi istifa etti. Bu tesadüf olabilir mi? Bence olamaz. Şimdi değerli dostlar bakın nereden geldik bu Hafize Gaye Erkan'a? Ya geldi Türkiye, çok önemli bir röportaj verdi Ahmet Hakan'a. Ve dedi ki özellikle on kişi bir evde yaşamalı. Bir kişinin on tane evi olmamalı dedi. Bu klasik küresel politikaların beyniydi esasında. Bunu o zaman da söyledik. Yani bir mesaj verdi orada. Nedir? Hiçbir şeyiniz yok ama mutlusunuz. Sonra dedi ki ya kiralar çok pahalıymış. Efendim bu yüzden işte annemin yanında kalıyoruz dedi. Sonra bir baktık ki iki yüz altmış sekiz bin lira maaş alıyor. Sonra bir daha öğrendik ki e, Ankara'da kendisine e, kirası yetmiş bin liradan fazla olan bir e, şey lojman emrine verilmiş. Onu da beğenmemiş. Sonra dedi ki ya insanlar işte on kişi bir e, evde yaşamalı, bir kişinin on evi olmamalı ama kendisinin işte e, şeyde bir e, deniz e, tatil beldesinde çok önemli havuzlu villası olduğu ortaya çıktı. Şimdi tabii helaldir, e, parasıyla almışsa hiçbir şey diyemeyiz ama insanlara efendim on kişinin bir evde yaşamasını tavsiye edeceksiniz ama siz e, binlerce maaş alacaksınız ve beğenmeyeceksiniz bazı şeyleri. Sonra havuzlu villalarınız olacak ama insanlara da e, fakirlik edebiyatı e, önereceksiniz. Bu olmaz. Çünkü küreselciler dediğim gibi hem etinden hem sütünden faydalanmak ister insanların. Dolayısıyla Hafize Gaye Erkan, Hafize Gaye Erkan Türkiye'ye gelmiştir. Kurtarıcı olarak Türkiye'ye önerilmiştir ve Türkiye'deki Merkez Bankası'nın tüm bilgilerine sahiptir ve şimdi istifa edip çekip gitmiştir. Bu, bu hata Türkiye'de sürekli tekrarlanıyor. Bunu her defasında söyledim. Yani dünyadaki gelişmelere baktığınız zaman artık e, savaşlar topla, tüfekle, uçakla yapılmıyor. Ha yapılıyor ama asıl savaş bilgi savaşları. Asıl savaş devletlerin kritik noktalarını tanıma savaşları. O yüzden bakın biz dediğim gibi yani Hafize Gaye Erkan'ı elbette asla casuslukla falan suçlamıyorum. Ama bunların düşünülmesi gerektiğini düşünüyorum ve devlet neden ya da hükümet neden istifasını istedi? Ben kendiliğinden istifa ettiğini düşünmüyorum. Çünkü evet ailesiyle ilgili bir takım iddialar vardı vesaire filan. Bayağı bir sarstı iktidarın o alanını ve kendisinden çok söz ettirildi. Orada bir rahatsızlık olduğu ifade edildi. Ha faizlerin çok yüksek olması nedeniyle mi istifa etti? Onu da düşünmüyorum. Çünkü e, Sayın Mehmet Şimşek, yani Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek bu programın devam edeceğini ve Hafize Gaye Erkan'ın istifasının kişisel olduğunu söyledi. Demek ki değerli dostlar bu ülkenin e, Cumhuriyet Merkez Bankası, Maliye Bakanlığı öyle ucuz bir yer değildir. Ve isteyen istediği zaman gelip orada görev yapıp kendi kafasına göre çekip gidemez. Bunu düşünmek lazım. Hele hele Goldman Sachs'ta çalıştı biliyorsunuz aynı zamanda Hafize Gaye Erkan. Yani küresel sistemin, finans sisteminin beyni olan ve bugün dünya finans sisteminin hemen hemen her türlü inceliğini bilen bir kuruluşta da çalıştı. O yüzden bu böyle insanlara dikkat etmek lazım. Yani evet yerli ve milli diye getirdiler. İşte Anadolu'da doğdu, Anadolu insanı diyerek bu ülkenin başına getirdikleri dışarıdan ithal insanlara dikkat etmek lazım. En önemli dönemde, en kritik dönemde çekip gidiyorlar. O yüzden bu istifa sıradan bir istifa değil. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın başındakilere baktığınız zaman, yani bir öncekilere bakıyorsunuz. Yani yerli ve milli insanlar da vardı orada. Sürekli bir değişim, sürekli bir değişim.
Buraya dikkat etmek lazım. Türkiye'nin ekonomik dengelerini, Türkiye'nin finans dengelerini e, iyi gözetmek lazım. Bu verileri de, bu verileri de e, bakın dikkat etmek lazım diyorum. Çünkü değerli dostlar geldi Hafize Gaye Erkan'ın daha önceki videolarda da söyledim. Yaptığı ilk şeylerden biri Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni dijital paraya hazırlamak. Bununla ilgili rapor çıkardı. O rapordan bahsettim. Yani esasında kendine verilen görevi tamamlamış gibi gözüküyor ve dolayısıyla sırlarıyla birlikte çekip gitti. Bugünlük bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.